Sevgili dostlar, teknik bir arızadan dolayı yeniden yayınımıza başlıyoruz. Hayırlı akşamlar diyorum sevgili dostlarım. Bugün bir tezgahın, yeni bir oyunun, yeni bir kumpasın içeriğini açmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Bakınız, demokratlara buradan sesleniyorum. Ey demokrat kardeşlerim, demokratlar üzerinde yeni bir oyunun tezgahı başlamak üzeredir. Demokrat kardeşlerim diyorum ki bir demokrat kardeşiniz olarak bu davaya inanmış, bu davaya gönül vermiş bir kardeşiniz olarak diyoruz ki ey demokratlar, oyuna gelmeyeceğiz. Oyuna gelmeyeceğiz. Adresimiz belli, çizgimiz belli. Gültekin Uysal'ın eşliğindeki Demokrat Parti'ye desteğimizi devam ettireceğiz. Bakınız, 20 senedir siyasetten uzaklaşmış, 20 senedir kenarda duran, ne olduysa üst akılların, yani ülkemizin üst akılları ve yurt dışındaki üst akılların Demokrat Parti üzerine kurdukları bir kumpas var sevgili dostlarım. Nedir bu? Yani insanlar ahde vefayı unutmuş sevgili dostlarım. Sizi bu memlekette milletvekili seçtirmiş, sizi bu memlekette bakan yapmış, sizi bu memlekette başbakanlık konumuna getirmiş olan Demokrat Misyon'un, Adalet Partisi'nin sayesinde bir yerlere geldiniz ama kalktınız şu anda Demokrat Misyon'un adresi olan Demokrat Parti'ye bir kumpas kuruyorsunuz. Siz hiç mi için bir ahde vefa borcunuz yok bu Demokrat Parti'ye ve Demokrat Misyon'a? Siz rahmetlik Demirel'e 28 Şubat'ta Çankaya'ya çıktığınızda siz değil misiniz ki Sayın rahmetlik Süleyman Bey'e senin Cumhurbaşkanlığını tartışmaya açarım deyip size evladım diyen, size siyasette önünüzü açan rahmetlik Demirel'i tehdit etmediniz mi Tansu Hanım?
Sen hangi akla binaen Demokrat Parti'ye gidip bana burayı devredin diyorsunuz? Demokrat Parti marabayı değildir. Demokrat Parti'deki insanlar dava adamlarıdırlar. Sizin gibi kendi istedikleri zaman Demokrat Partili olan, kendi istedikleri zaman Adalet Partili olan ama bir zaman sonra kendi davanıza ihanet ettiniz ve bu partiyi kendi emellerinize kullanmak istiyorsunuz. Diyoruz ki haydi oradan diyoruz. Siz demokratları bir marba mı zannediyorsunuz? Siz demokratları sizin peşinize geleceğinizi mi zannediyorsunuz? Demokrat misyonun gönül elleri sizin bu oyunlarınıza gelmez. Çünkü biz inandığımız bir felsefemiz, inandığımız bir davamız var bizim. Nedir bu? Konuşan Türkiye diyoruz. Nedir bu? Hukukun üstünlüğü diyoruz. Nedir bu? Adalet diyoruz. Ne diyoruz? Kardeşlik diyoruz. Bu ülkenin 26 etnik kökenini bir arada buluşturacak olan demokratlar ve Demokrat Partisi'dir diyoruz. Onun için üst akılların, yani içimizdeki üst akıllar ve dışarıdaki üst akılların müşterek aldığı kararlar üzerinde bu demokrat misyona yine hançer vurmak istiyorsunuz. Ne istiyorsunuz? Bir gayeniz, bir projeniz varsa demokrat misyonun dışında ne yaparsanız yapınız. Ama diyorum ki buradan ben, ey demokrat kardeşim, sen Ulubatlı Hasan gibisin. Ulubatlı Hasan yüzlerce ok yemesine rağmen o inandığı davasının sembolü olan sancağı o surlara dikmedi mi efendim? Onun için Türkiye'nin her bir yanındaki demokratları rahatsız ettirecekti bu insanlar. Sizleri arayacaktırlar. Diyoruz ki geliniz bu oyuna gelmeyelim diyoruz. Biz bakınız, Gültekin Bey gerçekten isteseydi, bu davaya samimiyeti olmasaydı başka bir yerlerde çok farklı konumlarda olabilirdi. Belki de bugün bakan da olmuş olabilirdi. Ama o ne dedi? Ben dededen, babadan Demokrat Partiliyim, Demokrat Partiliyim dedi. Benim Demokrat Partiliyim pazara kadar değil, mezara kadar demiştir. Biz dar ağacına kefenlerimizden gideriz ama inandığımız felsefemizden taviz vermeyiz diyoruz. Çünkü demokratların bütün gayesi bu ülkede kardeşliği sağlamak, bu ülkede birliği sağlamak diyorum. Ey demokratlar, Şu anda gerçekten Türkiye'nin meselelerini çözecek olan siz Demokrat Partililer ve Demokrat Parti'nin üst kademesindeki bu ülkenin meselelerini bilen kadrolar Demokrat Misyon'da, Demokrat Parti'de vardır diyoruz. Diyoruz ki Tansu Hanım, belli bir yaşa geldiniz. Siz rahmetli Demirel'e çok ızdırap ve çile çektirdiniz. Rahmetli Demirel'in sağlığında ağzınızdan bir cümle çıkmıyordu. Ta ki rahmetli olduktan sonra başladınız Süleyman Bey'in aleyhinde konuşmaya. Yani yarın siz sahaya indiğinizde bu ülkenin demokratlarına muhatap olduğunuzda ne diyeceksiniz? Hangi felsefeyi görüşeceksiniz? Siz rahmetli Demirel size ne demişti? Evladım, Amerika'daki mal varlığını buraya getir dememiş miydi? Niye getirmediniz? Bu sana sıkıntı olur dememiş miydi rahmetli Süleyman Bey? Demişti. Ona rağmen siz o sözü dinlemediniz. Ne yaptınız? Adalet Partisi'ni dibe vurdurtturdunuz. Hangi hakla, hangi yüzle beraber bu aleme çıkacaksın? Ne anlatacaksın sen? Sen git evinde, evine sahip çık, torunlarına sahip çık, kendi hayatını yaşa. Sana kimler üfledi ki kalktın bu demokrat misyonu darbe vurmaya çalışıyorsunuz? Nedir bu demokrat misyonu sizden çektiği? Kiminizi bakan yaptı, kiminizi genel başkan yaptı, kiminizi yine gene üç tane şahsiyetsiniz siz. Üçünüz de bu Demokrat Parti'nin, Adalet Partisi'nin sırtından topluma tanıldınız. Bu partinin genel başkanı oldunuz, bakan oldunuz, şu oldunuz, bu oldunuz ama yine bu partiye hainlik düşünüyorsunuz. Bırakınız bu partinin yakasını. Demokrat Parti bir maraba partisi değildir. Irgat partisi değildir. Demokrat Parti gönül erlerinin partisidir. 65 yaşında bir kardeşiniz olarak bakınız. Bir beklentisi olan bir insan değilim ben. Ama bu davaya inanmış ve biz sizin gibi sonradan Adalet Partili olmamışız. Biz babadan intikal Demokrat Partili ve Adalet Partiliyiz efendim. Biz bu ülkenin problemlerini, kardeşliği, birliği ve beraberliği sağlayacak olan Demokrat Parti ve Demokrat Misyondur diyoruz.
Bu ülkenin sorunları aşılmaz değil. Yeter ki bu ülkenin önündeki engeller kaldırılsın. Bakıyorum, televizyonlarda yorumlara bakıyorum. Bütün partilerin ismini söylüyorlar. Demokrat Parti'nin adını söylemiyorlar efendim. Niye söylemiyorlar? Çünkü Demokrat Parti'den çekiniyorlar demokratlar. Demokrat Parti'nin güçlenmesini, büyümesini istemeyen içerideki ve dışarıdaki üst akıllar var. Ama diyoruz ki siz ne yaparsanız yapınız. Değil mi ki bu Demokrat Parti, demokratlar Yassıada'dan, zincir bozandan gelerek bir sürü engelleri aştılar. Yine seslerini duyurdular. İşte inşallah diyoruz ki ey demokratlar, şu anda gerçekten bir çizgiyi yakaladık ve buradan Cemal Bey'e gayretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kendisini tebrik ediyorum. Gültekin Bey'i tebrik ediyorum. Ama diyorum ki ey genel başkanım, daha çok, daha çok sahada olunuz diyorum. Çünkü bu ülkenin demokratlara ihtiyacı var. Bu ülkede dindarların söz sahibi olabilmesi için, inancının gereğini yaşayabilmesi için Demokrat Parti'ye ve demokratlara ihtiyacı var. Bu ülkeyi kutuplaştırmayacak, bu ülkede birliği sağlayacak olan Demokrat Parti, Demokrat misyondur diyoruz. Şimdi bakınız, Tansu Hanım yine sahneye çıkıyor. Yani sahaya çıktığında argümanın ne olacak Tansu Hanım? Ne diyeceksiniz? Yaptığınız yanlışları mı söyleyeceksiniz? İnsanların zihnini mi karıştıracaksınız? Bırakınız. Ama siz bırakmak isteseniz de size bıraktırmazlar. Çünkü size bir yerlerden, üst akıllardan bir talimat ya da bir yerlerden düğmeye dokunuldu efendim. Diyoruz ki bu ülkenin sorunları çok ama bu ülkeyi kaosa getirmeyiniz. Birilerine malzeme olmayınız Tansu Hanım. Ben sizin bakanlığınızda, milletvekilliği dönemlerinizde her bayramlarda, özel günlerde tebrik atıyordum. Siz de cevap veriyordunuz bize. Ama ne oldu? Ne oldu? Kalktınız bu demokrat misyonu, Adalet Partisi'ni ne yaptınız? Sıkıntıya sokarak çektiniz ve gittiniz. 20 senedir çektiniz gittiniz. 20 sene geçmiş. Belki daha fazla oldu. Ama bakınız, siz bir Meral Hanım kadar dahi olamadınız. Evet.
Yani ben Meral Hanım'ı savunmuyorum. Ama zaman zaman Sayın Rahmetli Süleyman Bey'den örnekler veriyor. Siz ne yapıyorsunuz? Sizi siyaset sahnesine hazırlayan, sizi evladı konumunda gören rahmetli Süleyman Bey'i Çankaya Köşkü'nde hakaret eder konumuna geldiniz. Siz inandığınız davanıza yanlış yaptınız Tansu Hanım. Onun için aklı selim davranmayı, akıllı olmanızı bir kardeşiniz olarak rica ediyorum sizden. Bırakınız bu siyaseti. Sizin harcınız siyaseti çekmez. Sizin akıl sikletiniz siyaseti çekmiyor Tansu Hanım. Çünkü siz seneleriniz Avrupa'da geçmiş. Ve aynı zamanda çifte pasaportlu bir şahsiyetsiniz siz. Siz Amerikan mahkemelerinde Amerikan vatandaşlığı alırken ne diyorsunuz orada mahkeme huzurunda? Amerika'nın menfaatlarını kendi menfaatlarımın önünde tutacağım diyorsunuz. Böyle yemin ettirmediler mi size mahkemede? O zaman bırakınız. Bu memleketi, bu memleketin çocukları idare etsin. Bırakınız bu Gültekin Bey ve Demokrat Parti'nin kadroları bu ülkeye talip olmuş. Bunların önünü kesmeyiniz diyoruz. Bizim Demokrat Parti ve demokratlara yapılan baskılar ve zulümleri reva görenlere karşı hiçbir sesini çıkardın mı? Çıkarmadın. Şimdi ne oldu sana? Hani halk arasında bir tabir var. Bayram değil, seyran değil. Eniştem niye beni öptü derler adama. Siz neye göre birdenbire sahneye çıktınız? Acaba bir yerlerden bir sinyal mi geldi size Tansu Hanım? Diyoruz ki bu ülkeyi seviyorsanız, bu ülkenin birliğini ve beraberliğini istiyorsanız, huzuru istiyorsanız diyoruz ki elinizi demokratların üzerinden çekiniz. Buradan yine söylüyorum. Türkiye'nin her bir yerindeki kardeşlerime diyorum ki demokrat kardeşler ve abiler, size yakın bir zamanlarda Tansu Hanım ekibinden teklifler gelebilir. Cazip teklifler söyleyebilirler. Sakın ola ki kanmayınız bunlara. Bunların bu ülkeye vereceği bir şey yok. Bunlar birilerinin piyonu olmuşlar. Diyoruz ki Demokrat Parti gönüllerin partisi. Demokrat Parti bu ülkenin mihenk taşıdır. Demokratların Türkiye'nin her bir yerinde, dağında taşında turası var diyoruz. Onun için Biz kimseye teslim olmayız. Bu dava ipe gidilmiştir ama ipe gidenler bu davalarından taviz vermemiştir sevgili dostlarım. Biz zincir bozandan gelen Demirellerin davasıdır bu dava. Demirel'in davası neydi? Bu ülkede kardeşlik olsun, bu ülkede güçlü ülke olsun, bu ülkenin tarımda, sanayide, bilimde, teknolojide ve ilim irfanda sayılı ülkeler konumunda olsun mücadelesini veriyordu. Bir örneğini vereyim size. Biliyorsunuz gazeteci İpekçi vardı, Abdi İpekçi. Ölümünden önce, yani birkaç zaman önce Süleyman Bey'in Düğünü Sokak'taki evine gider. Bakınız, bunu Abdi İpekçi köşesinde belirtiyor. Gidiyor, mülakata, yani sorulara başlamadan bakıyor ki Demirel'in bir duvarın, evinin duvarına boydan boya yeşil bir perde var böyle. Diyor ki Süleyman Bey bu ne diyor? Bu diyor benim hayalim diyor, bakınız. Nedir o biliyor musunuz? Süleyman Bey bir çekiyor perdeyi. Bakınız. Süleyman Bey perdeyi bir çekiyor. GAP projesinin haritası. Bakın hala GAP projesi bitmiş değil sevgili dostlarım. Ya bugün Türkiye'de, bugün sanayide elektrik kullanıyorsanız, bugün İstanbul'da Boğaz Köprüsü'nün ilk yapılışını biliyor, hatırlıyorsanız, işte o Adalet Partisi'nin dönemlerinde yapılmıştır. GAP projesi Demirel'in döneminde yapılmıştır. Demokratların bütün gayesi bu ülkeyi uluslararası camiada söz sahibi yapmaktı. Ama ne var ki o içerideki ve dışarıdaki güçlerin Demirel'in önünü tıkattırdılar. Ve bugün Sayın Tansu Hanım, 28 Şubat'ta siz Süleyman Bey'i ne kadar sıkıntıya soktuğunuzu biliyor musunuz? Süleyman Bey o 28, bugün çoğu insanlar Süleyman Demirel'in 28 Şubat'taki çektiği ızdırabı kimse bilmiyor. Süleyman Bey'in bir özelliği vardı. O devlet sırlarının hassas konularını paylaşmıyordu. Paylaşmadığı gibi de o sırlarınla beraber göçtü gitti efendim. Süleyman Bey'i anlamak, Adalet Partisi'ni anlamak, demokrat misyonu, demokratları anlamak için önce demokrat olmak lazım. Sözde değil, özde olmak lazım diyoruz.
Eğer bugün birileri siyaset yapıyorsa, üst kademelerde genel başkanlar, cumhurbaşkanı olmuşsalar, işte o 28 Şubat'taki Demirel'in kendisini feda ederek meclisi açık tutmasının sonucunda bugünkü siyasetçilerin bir kere Demirel'e bir kere vefa borçları var diyoruz efendim. Eğer Demirel o zamanki şartlarda 28 Şubat'ta o muhtıraları verenlere karşı dengeli bir hareket yapmasaydı da sizin oyununuza gelseydi, bugün Türkiye bir Suriye'deki gibi Baas Partisi şeklinde olurdu. Baas Partisi. Çünkü o dönemdeki projenin asas amacı 28 Şubat'ın arkasındaki Türkiye'de bir Baas Partisi arasında parti kurdurup tek adam konumunu hayata geçirmekti. Ama Süleyman Bey kendi geleceğini feda etti ve yapılması gereken manavrayı, oyunu bozdu ve meclisi açık tuttu. Bugünkü siyasetçiler işte o dönemde Süleyman Bey'in yapmış olduğu mücadelenin sonucunda meclise girip bugün iktidar olmadılar mı Tansu Hanım? Sen şimdi kalkmışsın bu mücadeleyi veren adrese yanlış şekilde piyasaya çıkıyorsun ve bu şekilde beraber de kalkıyorsun, demokratları zora sokuyorsun. Sen git evinde eşinle beraber otur. Git torunlarını sev Tansu Hanım. Bu Demokrat Parti ve demokratların sana ihtiyacı yok. Ve samimi söylüyorum, yani Demokrat Parti'den sana ekmek çıkmaz. Demokratlardan sana malzeme çıkmaz. Bu demokratlar yeter diyor artık çektiğimiz. Biz bu ülkede söz sahibi olacaksak Demokrat Parti'de söz sahibi olacağız. Bundan sonra kim gelirse gelsin biz demokratlar Demokrat Parti'deyiz ve Gültekin Bey'le beraberiz. Bizim davamız kişilerle değil. Bizim davamız Demokrat Misyon ve Demokrat Parti'dir. Diyoruz ki nasıl ki 46 ruhunda Demokrat Parti'nin desteklenmesi için Üstad Bediüzzaman Hazretlerini talebelerine ne demişti? Demokratları destekleyiniz demişti. Yine bu ülkenin sıkıntıları çözülecekse Nurcu kardeşlerimizin demokratlarla buluşmasıyla beraber çözülecektir. Çünkü demokratlar ve Nurcu kardeşlerimiz kaderi ilahinin birbirine teslim ettiği insanlardır. Bu ülkenin birliğini sağlayacak olan Demokratlar, Demokrat Misyon ve Nurcu kardeşlerimizdir. Çünkü bu ülkede birliği ve beraberliğin sağlanması için, bu ülkede hamle, büyük projelerin hayata geçmesi için demokratlar ve nur talebeleri iş başında olması lazım. Nedir o işbaşı? Yani nurcu kardeşlerimizin devlete bir beklentisi yok. Ama bu ülkeyi sevmişler. Bu ülkenin gelişmesi için, bu ülkede demokrasinin yerleşmesi için, özgürlüğün olabilmesi için, hürriyetin olabilmesi için. Çünkü Bediüzzaman ne diyor? Ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşamam diyor. Yani bu ülkede hürriyet olacaksa, adalet olacaksa, özgürlükler olacaksa, adaletin mahsusu olacaksa, nur talebeleri ve demokratlar el ele, gönül gönül olacaklar diyoruz. Çünkü bu davanın sahibi ne diyor? Demokratlar diyor. Başka bir şey demiyor. Ve nur talebeleri inşallahurrahman 20 senedir bu ülkenin üzerinde oynanan oyunları anlamıştırlar. Anladıklarını da zannediyoruz. Ve demokratlara diyoruz ki haydi el ele konuşan Türkiye için, büyük Türkiye için el ele, gönül gönüle diyorum. Hayırlı akşamlar diyorum efendim. Ve buradan şunu da söyleyeyim, antiparantez unuttuk. Bütün dostlarımıza diyoruz ki YouTube sayfamızda Kırmızı Gündem Miraç Baloğlu adlı sayfamıza desteklerinizi ve abone olmanızı bekliyorum. Tüm demokratlara diyorum ki ey demokratlar, sayfamıza sahip çıkınız. Bu sayfada davamız var, hizmetlerimiz var diyorum. Kırmızı Gündem YouTube sayfamıza abone olursanız herhangi bir ücret yoktur. Teşekkürler diyorum. Hayırlı akşamlar diyorum efendim.